En sıcak tüm yazın.
Vekilim.
Ama burası.
Sayın Valimiz, Sayın Erzincan Valimiz Mehmet Makas aramızda. Sayın Erzincan Belediye Başkanımız, değerli kıymetli milletvekillerimiz, çok
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Gerçekleşiyor. Çok değerli kıymetli Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım, Sayın Erzincan Valimiz Mehmet Makas, 3. Ordu Komutanımız Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Erzincan Belediye Başkanımız, değerli protokolümüz, değerli milletvekillerimiz. Sayın Profesör Doktor Akın Levent'i sizlerin alkışlarıyla sahneye davet ediyorum efendim.
Saygıdeğer Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Ordu Komutanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Üniversite Vakfımızın ve ekibin kıymetli mütevelli heyeti üyeleri, çok sevgili Can Erzincanlı hemşehrilerim ve kıymetli basın mensupları. Bugün bizim için çok heyecanlı ve sıra dışı bir gün. Üniversitemizin ilerleyip gelişmesine ve Anadolu'da bir dünya üniversitesi olma öz ülkesine katkı verecek olan Yaşam Merkezi'nin temel atma törenlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli konuklar, bu temel atma töreninin bizi heyecanlandıran yönü, başta Sayın Başbakanımız olmak üzere üniversitemize inanan ve desteklerini esirgemeyen birçok hayırseverimizin katkılarıyla bu projenin yükselecek olması. Bu projenin yaklaşık maliyeti 240 milyon olup tamamının hayırseverlerin bağışlarıyla yapılacak olması bizi gerçekten heyecanlandırıyor. Kıymetli konuklar, üniversitelerin ulusal ve uluslararası alanda sıralamasına en büyük katkıyı bilimsel araştırma projelerinin ve akademik yayınlarının sayısının artması yapmaktadır. Temelini hep beraber atacağımız Yaşam Merkezi'nin gelirleri üniversitemizin eğitim, öğretim ve bilimsel araştırma projelerinde kullanılacaktır.
Saygıdeğer Başbakanım, Muhterem hanımefendi, sayın milletvekillerim, sayın valim, sayın Erzincan Belediye Başkanım, sayın rektörüm, çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, Erzincan Kültür Eğitim Vakfı ile Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Vakfı ortak kuruluşu Can Fırat Lojistik Sanayi ve Ticaret AŞ tarafından yaptırılacak Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Yaşam Merkezi temel atma törenine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizi şahsım ve mütevelli heyetim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Başbakanım, saygıdeğer hanımefendi, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Ordu Komutanım, protokolümüzün çok değerli mensupları, üniversitemizin rektörü, mütevelli heyeti, başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, STK'larımızın değerli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitemizin çok değerli hocaları, Erzincanlı hemşerilerim, bugün bir yaşam merkezinin temelini atmak ve ona vücut buldurmak için Sayın Başbakanımız aramızda, kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Erzincan'ımıza yapılan her yatırımın altında mutlaka dahli ve katkısı var, imzası var. Kendileri Erzincan'ımız için değerli ve kıymetlidir. Türkiye için değerli ve kıymetlidir. Erzincan kıymetini bilecektir. Allah'ın izniyle 2023'te taçlandıracaktır Sayın Başbakanım.
Günün finalindeyiz. Günün finalinde derdi Erzincan olan, kara sevdası Erzincan olan Sayın Başbakanımızın mihmandarlığında üniversite öğrencilerimize burs verebilmek, üniversitemizi daha da geliştirmek, öğretim görevlilerimizi yurt dışına göndermek, yabancı öğretim görevlilerini de burada ders vermek adına getirebilmek ve yine üniversitemizi yükselmiş olduğu o çıtadan daha da yükseğe götürebilmek amacıyla vakıflarımıza gelir elde edebileceğimiz yaşam merkezinin temelini atmak üzere bir aradayız. Çok kutlu bir iş. Yürek isteyen bir iş. O yürek Sayın Başbakanımızda vardı. Bize mihmandarlık yaptı ve kamunun delikli kuruşunu kullanmadan tamamen hayırseverlerimizin katkısıyla bizatihi Sayın Başbakanımız ve ailesinin katkıları. Allah var etsin her birini. Ömer Gültekin Beyefendinin ve ailesinin katkıları, Sadık Ağacı abimizin katkıları ve Erzincan'dan gurbete çıkmış, Batı'da, büyük şehirlerde iş adamı olmuş ama gönlü, derdi, fikri hep Erzincan diye atan iş adamı büyüklerimizin, abilerin katkılarıyla inşallah yaşam merkezimizi en kısa zamanda ayağa kaldıracağız. Allah hayırlı ve mübarek etsin Can Erzincan'ımıza, talebelerimize, öğretim görevlilerimize ve üniversitemize. Eseri en güzel müellifi anlatır inancıyla ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Sözün üstadı Sayın Başbakanımıza inşallah sahneyi takdim edeceğiz. Ben Can Erzincan adına Sayın Başbakanımızın önünde şükranla eğiliyorum. Allah var etsin, eksikliğini vermesin. Katkı koyan tüm iş adamlarımıza da Can Erzincan adına teşekkür ediyorum. Görüntü muhteşem. Can Erzincan her zaman muhteşemdi. O güzelliği sundu. Bugün de inşallah muhteşem bir hizmet için o görüntüyü sunuyorsunuz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah hayırlı mübarek etsin.
Ay yıldızı bayrağımız için, güzel vatanımız için, milletimiz için ve devletimiz için fedayı can eden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Değerli hemşerilerim, bu zafer haftası dolayısıyla Erzincan Valimiz, Belediye Başkanımız, Erzincan Milletvekillerimiz Süleyman Karaman, Burhan Çakır, önceki dönem milletvekillerimiz ve siyasi parti temsilcilerimiz bir zafer şöleninde siz hemşerilerimizi bir araya getirdiler. Ben konuşmamı fazla uzatmayacağım. Biliyorum bundan sonra muhteşem bir konser var. Murat Kekilli sizlerle beraber olacak ve çok güzel, hoşça vakit geçireceğiz. Birkaç cümleyle bugün bu temelini atacağımız Erzincan Yaşam Merkezi'nin ne anlama geldiğini sizlere anlatmak istiyorum. Burası toplam 20.700 metrekarelik, yer altında 3 katı, yer üstünde 4 katı olan bir bina. Hemen Erzincan Şehir Hastanesi'nin yanında.
Şehir hastanesi biliyorsunuz yapımı devam ediyor. İkinci ihalesi de yapıldı. Önümüzdeki sene yaz aylarında inşallah açılacak. Orada iki tane açılış yapacağız. Yetiştirebilirsek Erzincan Yaşam Merkezi'ni de yine büyük bir coşkuyla şehir hastanesiyle beraber açacağız. Erzincan'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu yaşam merkezi ile ilgili çok az da olsa bazı hemşerilerimizin tereddütleri oluştu. Buraya, bu yere neden yapılıyor? Kime bir rant sağlanıyor gibi sözler duyduk. Tabii buna üzüldük. Çünkü bizim işimiz hizmet, gücümüz millet ve anam babam Erzincan dedik. 20 yıldır Erzincan'a hizmet etmek için, Erzincan'ın gelişmesi için bütün arkadaşlarımızla var gücümüzle çalışıyoruz. Üniversitemiz kurulduğu günden beri her yıl gelişiyor. 25 bin öğrenciyi aştık. Hocalarımız muazzam bir akademik gelişme içerisindeler. Ne diyoruz sloganımız? Anadolu'da bir dünya üniversitesi. Bu Erzincan bunu gerçekleştirir mi? Başarır mı? Ses ver Erzincan. Başarır mıyız? Başarır mıyız? Elbette. Çünkü üniversitemiz gelişirse şehrimiz gelişir. Şehrimiz gelişirse hemşehrilerimizin hedefleri, beklentileri karşılanır, ülkemiz gelişir. Onun için değerli hemşehrilerim, burada yapılacak bu eser sizin eseriniz. Erzincan'ın eseri olacaktır. Burası hiçbir şahsın, hiçbir kimsenin yeri değildir. Erzincan'ın değeridir, Erzincan'ın eseridir. Ve burada Hiç bir şekilde bir kuruş devletten kaynak kullanılmayacak. Tamam, Eğitim Kültür Vakfı, EKEV ve Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Vakfı'nın ortak çalışmalarıyla gerçekleştirilecek. Yani 240 milyonluk bu yatırımı Erzincanlı hayırseverlerimiz, vakıflarımızın mütevelli heyetinde bulunan üyelerimiz, öncelikle Erzincanlı iş adamlarımız tarafından karşılanacak. Ben huzurlarınızda Erzincan'ımız için, Can Erzincan için cömertçe bağış yapan bütün hayırseverlere, bütün hemşerilerime sizler adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Burası yapılınca buradan gelecek gelirler üniversitemizde okuyan öğrencilerimize destek olarak gidecek. Üniversitedeki öğretim görevlilerimizin akademik kariyerini yapması için, kendilerini geliştirmesi için, başka ülkelere ziyaretçi hoca olarak gidebilmeleri için ve başka ülkelerden hocaların Erzincan'a gelmesi için kaynak oluşturulacak ve bu kaynak bu yaşam merkezinden karşılanacak. Velhasıl hayırlı bir iş, güzel bir iş, Erzincan'ın geleceği için yapılması gereken bir iş.
Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a hediyesini takdim ediyor.
Evet, hazır mıyız? Temel atma merasimini Ya Allah, Bismillah.
Haydi Erzincan, kocaman alkış, kocaman çığlıklar gelsin. Erzincan yak meşaleleri, çığlıklar yükselsin arşa kadar. Erzincan için. Türkiye'nin için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Erzincan'dan yanan bu meşale Türkiye'yi aydınlatsın. Burası neresi?
Evet, havai fişekler eşliğinde Erzincan Yaşam Merkezi temel atma töreni geldi. Duyamıyorum. Burası neresi? Burası neresi? Kocaman bir çığlık Erzincan için. Kendin için gelsin. Erzincan'dan yanan bu meşale ülkemiz için hayırlı, uğurlu olsun inşallah.
Gel hazır hazırla aşığım gel. Bana bir gülüyorsun. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel. Sana sırılsıklam. Bana bir gülüyorsun da, hani buna ne gerek var gel. Sana sırılsıklam aşığım gel. Seni çılgın. Teşekkür ederim. Cansınız. Can. Can, can. Can. Erzincan. Gözler üzerinizde. Gün gelir de beni unutursun, unutursun demiştin. Kalbimdeki bu derdi uyutursun, uyutursun demiştin. Ne bu? Ne bu derdi uyutabildim. Şimdi unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam.
Unutamam seni, unutamam. Can, unutamam seni. Unutamam, bir daha. Unutamam. Unutamam. Unutamam.